Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. beş on bir Eylül haftasında siz sevgili Aslan burçları için gökyüzü nasıl etkiler var, sizleri bu hafta neler bekliyor, bunları yorumlayacağız birlikte. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyorum. Abone olmayı, zil işaretini açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Doğum haritanızın detaylarını öğrenmek ve bu özel bilgilerle doğru yol haritası belirleyerek en az hata ile hayatta ilerlemek için danışmanlık almak isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla benimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgili Aslan burçları, yükselen aslanlar, beş Eylül Pazartesi günü Venüs Başak Burcu transitine başlayacak. İlişkilerde, yatırımlarda en mükemmelini aradığınız, detaycı ve ayrıntıcı olduğunuz bir döneme geçiyor olacaksınız. Siz sevgili Aslan burçları için daha çok ikinci ev alanlarınız, maddi konular, gelirler, kazançlar, maaşınız ile ilgili alanlarda veya kendi öz değerinizi gösterme ile ilgili alanlarda Venüs'ün Başak Burcu'ndaki detaycılığı, ayrıntıcı etkilerini daha çok yaşıyor olabilirsiniz. Bu konularda bir organizasyon, bir derleyip toparlama, daha titizlenerek çalışma, daha detaycı olma, ayrıntılara inme durumları yaşanabilir. Yani para kazançları konusunda nerelerde hata yapıyorum ya da daha çok kazancımı nasıl arttırabilirim, neler yapabilirim gibi düşünceleri daha yoğun yaşıyor olabilirsiniz. Pazartesi, salı günü Ay Oğlak Burcu'nda olacak. Yaşamlarımızda iş, güç, organizasyon detayları olacak. Aynı Venüs'ün Başak Burcu'nu destekler gibi, Başak Burcu'nda oluşunu destekler gibi düzen ve sabır, ciddiyet, plan, programlar gelecek hayatlarımıza. yedi Eylül Çarşamba günü Merkür artık retroya girmeden önceki duraklamaya girecek. Yani Merkür durakta olacak. E, Merkür akıl ve zihin demektir. Es de duraklama demektir. Zihin karmaşası, net düşünememek, akıl durması gibi durumlar yaşatacaktır hayatlarımızda. O nedenle özellikle on Eylül'e retrosuna kadar olan ki S durumunda daha çok yoğun etkiler alırız. Bu dönemde e, net karar almamaya çalışalım. Çünkü gerçekçi olmadığında, yanıldığımız durumlarda daha sonrasında üzülebiliriz. Çarşamba, Perşembe günü Ay Kova burcunda olacak. Kovadayken akılcı çözümler bulmaya çalışacağız. Belki kafamızın dikine gitmek isteyeceğiz. Kendi bildiğimiz doğrular peşinde gitmek isteyeceğiz. Sabit fikirli olacağız ama Merkür'ün de S'te olduğunu, durakta olduğunu unutmamamız gerekiyor. En azından on Eylül'e kadar, retrosuna e, girinceye kadar e, biraz dikkatli ve temkinli olmalıyız.
Daha sonra günün ilerleyen saatinde Perşembe günü Ay Balık burcuna geçecek. Hayalci, takıntılı duygular içinde geçmiş konuları sorgular, ruhsal iç dünyaya dönmek isteyeceğimiz, sorgulayacağımız depresif bir moda Perşembe ve Cuma bu modda olabiliriz. on Eylül Cumartesi günü ise Merkür artık duraktan çıkıp resmen retrosuna başlayacak. iki Ekim'e kadar da retrosu devam edecek. yirmi üç Eylül'e kadar terazide, yirmi üç Eylül'den iki Ekim'e kadar da Başak Burcu'nda geriliyor olacak. Yani retrosunu iki burçta tamamlayacak. Jüpiter de bu retroya karşıtlık yapacak. Büyümek, genişlemek isteyeceğiz ama buna direnişler gelecek sanki. İletişimde, ilişkilerde, teknolojik aletlerde, elektrikli cihazlarda, araçlarda, ulaşımda, seyahatte yok yere aksaklıklar, engeller, sorunlar, pürüzler çıkabilecek bir dönem başlıyor olacak. Bu retro süresince Merkür Retrosu'nda eski aşklar, eşler, işler, arkadaşlar çıkıp gelebilir, kapınızı tekrar tekrar çalabilir. Retro döneminde aynı zamanda yeni anlaşma, sözleşmeler de yapılmaz. Var olan önceden karar verilmiş işlerimize devam edebiliriz. Bunlarda sıkıntı yaşamayız ama önceden karar verilmediyse yedi Eylül iki Ekim arası herhangi bir yeni karar, yeni bir başlangıç, yeni imza için sorun yaşanabilir. Siz sevgili aslan burçları için daha çok yirmi üç Eylül'e kadar önce üçüncü evinizi, yirmi üç Eylül'den sonra da iki Ekim'e kadar ikinci evinizi daha çok ilgilendirecek. Yani önce yakın çevre, kardeşler, komşular, dostluklarla olan e, evinizi, e, eğitim, öğrenim, ulaşım, aracınızla ile ilgili konularda veya seyahatler ile ilgili konularda aksaklıklar, pürüzler yaşayabilirsiniz. Daha sonra da ikinci evinize, maddi konulara, parasal kazançlar, gelirler, maaşınız ya da kendi özdeğerinizi gösterme ile ilgili alanlarda bir türlü gösteremiyor olabilirsiniz. Kazançlarla ilgili blokajlar, engeller, sorunlar, pürüzler yaşanıyor olabilir bu dönemde. on Eylül'de ayrıca yine cumartesi günü Balık burcunun on yedi derecesinde dolunay yaşanacak. Daha net olmaya başlayacağız. Kafalarda bir şeyler daha oturtulmaya çalışılacak. Ona göre plan, program, organizasyon yapılmak istenecek. Pazar günü on bir Eylül'de Uranüs'te hem dolunaya altmışlık hem de güneşe yüz yirmilik açısı olacak. Yani tam bir Uranüsyen dolunay yaşanacak. Ee, beklenmedik ani olumlu gelişmeler de yaşayabiliriz hayatlarımızda. Gökyüzünde güzel bir açı kalıbı da var aslında. Daha ilahi adaletin, hak edilenin hakkını bulacağı netleşilip bitirilme durumlarında da gelecek olan şifalanma etkilerini yaşıyor olacağız.
Siz sevgili aslan burçları için ödemeler, borçlar, krediler, sigorta, miras, ortak parasal konular, ailenin gelirleri, giderleri, işte eşin çalışması, çocukların çalışması veya e, evin içindeki bireylerin çalışması veya ortağınız ile ilgili olan parasal ortak konular, miras, nafaka gibi gündemler veya cerrahi konularda e, bu dolunay etkisiyle birlikte net bir fikirde olma ya da bitecek olanların bitmesi, bir yerden belki bir para gelecek, borç tamamlanacak, belki miras, nafaka konuları çok uzun süre belki gündeminizdeydi, bitmiyordu. İşte bunlarla ilgili bir netleşme durumları söz konusu olabilir. Yani bir düzen gelecek hayatınıza bunlarla ilgili. E, Dolunay balıkta olacak demiştik. Yöneticisi Jüpiter retroda. Bu nedenle saydığımız konularda ve ilişkilerde, aşk, meşk, yatırım, parasal konularda da hayatlarımıza disiplin, düzen, sağlamlıklar gelecek. Geçmiş sorgulanacak, geçmiş konulara ait belki gitmiyorsa bir şeyler bitişler, bitiş kararları verilecek, havada kalmayacak, netleştirilecek ama bu netliklerden şifa etkileri gelecek. Ee, geçmişle ilgili diyoruz hep çünkü e, gökyüzünde retrolar var. Merkür'ün de bu hafta retroya girişiyle birlikte Neptün, Satürn, Plüton, e, Jüpiter, Uranüs, Merkür ve Şiron şu anda retroda zaten. E, otuz Ekim'de de e, Mars retroya katılacak. Bu kadar retronun oluşuyla geçmişin sorgulanması, derine inmek, her konuda özüne inmek, detay ve ayrıntılar içinde olmak, geçmişi şifalandırmak durumlarını yaşıyor olacağız. Bu dönem geçmişi masaya yatırmak, artıyı eksiği değerlendirmek, ruhu arındırmak, inanç ve şifa odaklı günler geçirmek daha iyi gelecektir her birimize. Dolunaylar biraz gergin enerjiler barındırabilir. Özellikle balık gibi su grubu olan yengeç ve akreplerde etkisini daha güçlü gösterebilir. Bu dönem su ile haşır neşir olunmalı. Diyete ve spora başlayabilirsiniz. Su ile uğraşabilirsiniz. Eğer e, durumunuz varsa, imkan varsa yüzebilirsiniz. Bol su için evde ve vücudunuzda detoks yapın, arınma, temizlik çalışmaları yapın, şifa çalışmaları yapın. Su grubu, su elementi burçların bizlere ifadesi ruhu ve hayal gücünü simgeler, hisleri simgeler. O yüzden duygu ve hisler ön planda olacaktır. Enerji dengelemeye de çalışabilirsiniz. Balık burcunda olacak dolunay demiştik. Balık burcunun doğal taşı olan inci, akuamarin, mercan veya kuarts varsa elinizde bunlarla teninize değecek ve doğal taş olacak şekilde değerlendirebilir, kullanabilirsiniz. Evet, bu haftaki etkiler bu şekildeydi sevgili dostlar. Yeni hafta yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle diyorum. Sevgi, mutluluk, huzur ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.